Herkese merhaba. V C T iki bin yirmi altı E M E A Kickoff'ta artık upper final zamanı. Temsilcimiz B B L ile Fransa temsilcisi Gentle Mates Masters Santiago bileti için karşı karşıya geliyor. beş maç üzerinden oynanacak bu kritik seride kazanan taraf yılın ilk Masters turnuvasına katılma hakkı elde edecek. Şimdi B B L ile Gentle Mates arasındaki Pexa Kafa Kafaya bölümü başlıyor. B B L tarafında I G L rolünde bu sezon V C T sahnesine adım atan Rose, kariyerinin en büyük sınavlarından birine çıkıyor. Karşısında ise iki bin yirmi bir Champions şampiyonu, tecrübesiyle sahnede fark yaratan Starxo var. Starxo şampiyonluk sonrası kariyerinde her ne kadar inişli çıkışlı bir süreçten geçmiş olsa da bu sezon lige oldukça güçlü bir giriş yaptı. Mevcut turnuva istatistiklerine baktığımızda Starxo'nun Rose'un önünde yer aldığını net bir şekilde görüyoruz. Ancak bu eşleşmede belirleyici olan yalnızca bu istatistikler değil. İki oyuncu da takımlarının oyun aklını sahaya yansıtan isimler ve bu kafa kafaya eşleşmede bireysel performanstan çok karar alma mekanizmaları, round yönetimi ve okuma becerileri sonucu belirleyecek.
Lands the kill.
Last player standing.
Down goes Crewen, and it's Rose. The shock dart. It gets him the first. The smoke about to fade. The shot needs to be clean, and it's right to the head.
Enemy remaining.
Cupid.
He's got ult.
It's a body shot needed and
Doesn't need it.
Posted Jamppi's done serious damage, and the defuse is coming in.
found by...
Can Rose deny it?
Oh my god. No way!
What a shot! Unbelievable!
G X at this point, it's got to go back to basics. They've still got to defend, though. There's other players to deal with! And nothing is working out for G X! Now it's Starxo's turn!
I'll find you. Face your fear!
Oh, the Nightfall.
Spike planted.
Yep, I think he just got that one online.
Holy.
That's going to let him know where one of them is. The flank coming from Grubinho will be here in about two and a half
They're on him quick.
Last
weeks.
They're on him.
And
<laughs>
player standing.
they're going to swing. Starxo is now looking for his own ace. I don't know if they'll be as friendly about it this time because the round far more valuable, but maybe we'll give an opportunity in the corner behind the smoke.
Launching smoke.
They are Grubinho. This is a round that almost should have been their opponents. I think a snake bite is waiting for the spam coming through.
Snake bite, yeah.
Starxo looking for his ace, but he's taking a lot of damage.
Oh.
Can't risk the round for solo glory, but Starxo's going to try and do it anyway. The steps have been hurt on, and there is the ace!
Oh.
Kickoff ile birlikte takımın ikinci düelisti olarak öne çıkan Larok, ortaya koyduğu iki yüz kırk sekiz A C S ve yüz altmış bir A D R ile B B L adına ciddi bir hücum gücü sağlıyor. Korkusuz oyun tarzı ve inisiyatif almaktan çekinmeyen yapısıyla takımın tempo belirleyici isimlerinden biri konumunda. Karşısında yer alan Bipo, istatistiksel olarak Larok'un gerisinde görünse de Gentle Mates adına sunduğu katkı kesinlikle göz ardı edilemez. Doğru anlarda aldığı riskler ve alan açma becerisiyle takım oyununa önemli değer katıyor. Her iki oyuncu da kaosu seven, sürekli hareket halinde kalan ve agresif duelist tercihleriyle oynayan isimler. Bu nedenle bu eşleşmede oyunun temposunun bir an bile düşmesi beklenmiyor. İki çaylağın karşı karşıya geleceği bu mücadele serinin en hareketli düellolarından birine sahne olabilir.
And they're very committed on these initial approaches. Jamppi, oh, he's shoulder checked, and he's absolutely been diffed on this. ten H P. He took a lot of damage earlier. Does, did he see it?
Uh, hasn't spotted him. Hasn't spotted him.
I don't know. Is Derke dead to this again? Man, he's going to be tilted.
Enemy remaining.
Oh, Larocque!
Uh, he's flawless.
Jesus.
Um, another one.
They didn't take damage.
Down B.
Another one.
One enemy remaining.
Just good.
Yeah, no.
Larocque, make a stand. Try and do something with it. Two coming up from long. That's gorgeous. You got more.
One enemy remaining.
Oh, he does! He'd need four for this, but it's Derke. He's still looking that way. This could work out. Larocque could be the hero they need. Toys with him, playing with one of the greats here. Still trying to keep time on his side. Derke! Lands a shot on this. He doesn't have it.
A Red Bull clutch to close out.
Look to try and bypass it. Starxo quickly filling in the gaps. Knows he needs to cover his teammate, or
Remaining.
Oh.
maybe he doesn't.
Spike down mid.
Bwipo will claim both lives.
Bring them down.
And well, now the backup has <laughs> arrived even a little
Seven rounds. An economy that was stacked up not long ago, but now it's being pushed to its brink. An ult economy even being thrown at this round, and Bwipo!
awkward to try and find something unless Ruxic could go ham. Has at least let go, and there is the salvo. Will now buy them a little bit of extra time, but they're losing the fights once again. Shao does well. They need to get somebody back onto that defusal and quick, and he may still have an extra little bit of utility to try and stop them. The spam's going through, but it does.
Takımların smoker oyuncuları Loita ve Glyph arasındaki düelloya baktığımızda bu eşleşmede İbre'nin Loita tarafında olduğunu söylemek mümkün. Loita turnuva boyunca Omen, Astra ve Viper tercihleriyle geniş bir ajan havuzu sergilerken Glyph'in yalnızca Astra ile sınırlı kaldığını görüyoruz. Bu ikili arasındaki bir diğer belirleyici fark ise oyun tarzlarında ortaya çıkıyor. Loita gerektiğinde öne çıkmaktan ve bireysel sorumluluk almaktan çekinmeyen, roundlara doğrudan etki eden bir profil çizerken Glyph daha güvenli pozisyonlarda kalarak takımın arkasını toparlayan ve ayakta tutan bir rol üstleniyor.
Tends to be how it works, and half the time I don't know what's happening on the computer either.
Or unless it's an showing Unk who's boss. I like how Unk is only like twenty-four as well. Either way, trying to put some pressure onto the players on the side, but this crossfire of Larocque and Loita is a, a fearsome one to try and deal with. Loita taking the majority of the contact, and they know that he is here. That doesn't matter, though.
One enemy remaining.
This is the youngsters we were talking about.
Spike down A.
How?
Standing.
Find another into that one v one, but it's the same man again. Crashies looking to save back-to-back rounds, but no! Constantly slowing the pushes on direct hits. Middle is going to be so important for their play, and well, it's a bit of a wild spray from Glyph, but
It is a very audacious angle. I mean, not really anywhere to go when you get caught, but looks like same for Na'Vi. Caught trying to flank up behind, and Glyph ends
One enemy remaining.
Least
up secured.
Spike planted.
Dodged the reveal, but I, you know, I doubt that they're too puzzled as to where he <laughs> is.
he's got nowhere to go.
The utility certainly shows it off, and with thirty-nine H P, this one should be a done deal.
It was just clean shooting all across the board and making sure that nobody could surround his teammates, and Even snapping back to close the round.
There. And the ultimate, it's going to force them into a fight, surely. Glyph has to battle here in the open, and he stands his...
Oh, okay.
İki duelistin kapışması bizlere oldukça görkemli bir savaş vaat ediyor. Hatta bu eşleşmeye klasik bir duelist düellosundan ziyade iki Yoru'nun mücadelesi demek daha doğru olur. Çünkü iki oyuncu da harita fark etmeksizin yalnızca Yoru tercihinde bulundu. Martin kendini kanıtlamış ve mekanik anlamda oldukça yetenekli bir oyuncu olsa da bu eşleşmede Lovers Rock'ın yarattığı etki gerçekten muazzam. Kickoff boyunca ortaya koyduğu iki yüz yetmiş bir A C S ile bölgesinin zirvesinde yer alıyor. Bununla da sınırlı değil. Artı yirmi bir ilk kan istatistiğiyle rakiplerinden net şekilde ayrışıyor. Lovers Rock'ı özel kılan bir diğer detay ise dürbünlü silah kullanımı. Oyuncu kickoff süresince oynadığı üç seride Outlaw ile yirmi bir, operatörü ile kırk sekiz kill alarak bu alanda da zirvede yer aldı. Bu istatistikler onun yalnızca agresif değil, aynı zamanda sabır ve pozisyon bilgisiyle oynayan elit bir oyuncu profili çizdiğini gösteriyor.
Yeah.
But this comeback from B B L is going to haunt them. If it keeps on going, and the man who couldn't hit a goddamn shot in the first half, he's landed a belter right there.
Oh, there we go. He was zero and ten. That stat is quickly diminishing.
Didn't get on his wall.
Oh, that just leaves it to Lovers Rock. This guy getting the Yoru early is always gonna be terrifying, but he is outlaw, just looking to try and farm things up.
He can straight.
And if they get off, that's the thing, if they get off to the same start as they did,
Here, everybody can commit towards this set in combination. It's just beautiful to watch.
going back, twenty seconds.
Taking towards the B site. Decoy's already gone into B. They need these picks, and that's huge. Marteen finding them one. The pistols. When you're up against time and they've got the numbers, it can be disastrous, but Marteen has dealt with every danger.
Ah, that's good.
Ten seconds left.
It's a good team. Plan. He keeps on
Enemy remaining.
Okay.
going. A four K runaway mini. That's Marteen's kill. They're swapping weapons. They're giving it to him. Good teammates is the shorty.
You have that combo of the, the two players in the form of Marteen and Bippo. And I, I think that's gonna be a duo that we,
Sentinel ajanlarının zayıflamasıyla birlikte takımların kompozisyon tercihlerinde belirgin değişimler gördük. Bu eşleşmeye baktığımızda Kraven, Cypher seçimine sadık kalarak klasik Sentinel rolünü korumayı tercih ederken Mini tarafında ise rolün daha hibrit bir yapıya evrildiğini görüyoruz. Mini sahada çoğu zaman bir Sentinel'den ziyade controller benzeri bir etki yaratıyor. İki oyuncunun istatistikleri karşılaştırıldığında aralarında ciddi bir fark olduğu göze çarpıyor. Geçtiğimiz sezon takımın I G L olan Mini bu sorumluluğu Starxo'ya devrettikten sonra adeta yeniden doğmuş gibi bir performans sergiliyor. iki yüz otuz yedi A C S ile rolünden beklenenin çok daha üzerine çıkarak Gentle Mates'e hücum tarafında ekstra bir güç kazandırıyor.
as they now run in towards the blender and that much utility that late in the round.
Just
Gorgeous, but it's only gonna be one Mini once again!
Enemy remaining.
oh, that, that sound is beautiful.
Even in slow-mo, I'm not seeing things as quickly as he is.
I, I could listen to that all day.
Last player standing.
It looks like it will stay alive. There it is. The shot lands. Fnatic, two left standing.
Player standing.
Brashies, but now it's just Crashies. Good spray to start. But three more. This is it. Credits put on the line. B B L set to take twelve if they win this. Crewen up close, the man we just highlighted, we heard from him. Now it's time to see him play the game, wrapping around through those smokes. Through the orb comes.
İki namağlup takımın karşı karşıya geldiği bu upper final öncesinde temsilcimiz B B L turnuvada yalnızca tek harita kaybı yaşadı. Bu mağlubiyet turnuvanın ilk gününde Pacific karşısında geldi. Bunun dışında B B L harita havuzu ve tempo açısından oldukça net bir kimlik ortaya koymuş durumda. İlk harita yasaklamalarını rakibine göre esnek kullanıyor. Özellikle Pacific ve Fnatic karşısında Breeze'i ilk tercih olarak kullanmaları bu haritayı kendi güçlü haritası olarak gördüklerini net şekilde gösteriyor. Turnuva boyunca Haven, Breeze, Pearl ve Abyss haritalarında sahne alan B B L tüm bu haritalarda Double Duelist komplardan vazgeçmedi. Fransız temsilcisi Gentle Mates Kickoff boyunca hiç harita kaybı yaşamadan upper finale kadar yükseldi. Yasaklama tarafında ise oldukça katı bir yaklaşımları var. İlk yasaklama hakkını daima Breeze olarak kullanıyor. Bu nedenle Gentle Mates turnuva boyunca bu haritayı henüz hiç oynamadı. Bu durum B B L açısından iki farklı anlama geliyor. Bir yandan Breeze'in B B L'in güçlü haritalarından biri olması avantajı gibi görünse de Gentle Mates'in bu haritayı tamamen kapalı kutu olarak tutması olası bir açılışta B B L'i hazırlıksız yakalayabilir. Gentle Mates çıktı üç seride Bind, Split, Pearl ve Abyss haritalarında performans gösterdi ve onlar da tıpkı B B L gibi tüm haritalarda Double Duelist Comp tercih etti. Bu da serinin genelinde daha hızlı, daha kaotik ve yüksek tempolu oyunlar izleyeceğimizin sinyalini veriyor. Pexa kafa kafaya sona ermeden önce Starxo'nun geçmişte yaptığı paylaşıma bakalım. Ascensions döneminde güçlü ekiplerden biri olarak gösterilen Juplife'ın turnuvaya veda etmesinin ardından Starxo yaşadığı gıda zehirlenmesinin performansına doğrudan etkilediğini ve bu durumun elenmelerinde rol oynadığını ifade etmişti. Aynı paylaşımında kendi potansiyeline olan güvenini de net bir şekilde ortaya koyan Starxo, zamanı geldiğinde sahnede bunu göstereceğini vurgulamıştı. Şimdi ise o sözlerin üzerinden zaman geçti ve Starxo, Gentle Mates forması da E M E A sahnesinin en kritik eşleşmelerinden birine çıkıyor. Bu seri yalnızca bir Masters bileti mücadelesi değil. Aynı zamanda Starxo'nun o dönem dile getirdiği iddiaların bugünkü karşılığını sahaya yansıtıp yansıtamayacağını da gösterecek. Pexa kafa kafaya bitti.